Evet, biz Samandağ Spor Camiası olarak 53 yıllık tarihinde hiçbir zaman kafada soru işareti bırakmamıştır. Hiçbir şaibeye karışmamıştır. Bundan sonra da karışmayacaktır. Bizim futbolcularımız olan arkadaşlarımız son 3 hafta iddiamız kalmayınca gençlere şans verme amaçlı sezonu bitirmişlerdi. Ama bu şaibe ve buna benzer konuşmalardan kaynaklı sonuçta bunlar bizim futbolcularımız. Son haftaya çalışmalara tekrar başladılar. Biz bunu yaparken hiçbir takımı baz alarak yapmadık. Bu takımı Samandağ halkı ayakta tutuyor. Bundan sonra da Samandağ halkı ve Samandağ gençleri için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Buradan da <clears throat> Samandağ halkına bize güvenmelerini istiyoruz. Ama futbol bu. Futbolda her şey olabilir. Yaratılmaya çalışılan algı kesinlikle bizlik bir durum değil. Biz her zaman futbolumuzu en temiz bir şekilde oynadık. Bundan sonra da oynayacağız. Biz bu kulübün tarihini hiç kimse için kirletemeyiz. Buradan Samandağ halkına selamlarımı yolluyorum. Futbolcularımız da burada. Onlara da tekrar geldikleri için teşekkür ediyoruz. Gençler Birliği'nde de beraberlik yetiyor. Umarım en az beraberlikle dönüp şampiyon olurlar. Kupayla dönerler. Yolları açık olsun.
Bundan 2 hafta önce Samandağ Spor Kulübümüzün iddiası kalmadığı için gençlerle yola devam etme karar aldık. Tabii ki abilerle pekiştirerek takımın Samandağlı abileriyle yola devam etme kararı aldık. Buradaki amaç gençleri daha iyi işleyip son 3 maçta tecrübe kazanmasını sağlamaktı. Gelecek sezonun planlamasını yapmaktı. İşte devamında Fırat hocamızla anlaştık, Fırat Dalgıç'la. İki maçta iki galibiyet aldık. Biri 3-1, diğeri 6-0'lık net skor. Son zamanlarda işte Samandağ kamuoyunda oluşan algılardan kaynaklı 6 oyuncumuzu geri çağırdık. Son maça en ciddi şekilde hazırlanacağız. Çocuklar ellerinden geleni yapacaklar.
Aferin.
Aç geriye. Ömer.